Airfryer'da karides yapıyoruz. Hiç ızgarada karidesin tadına baktınız mı? Bu bence tam da o lezzet. Karidesleri ben hazır aldım. Siz isterseniz kabuklu olarak alıp kendiniz ayıklayabilirsiniz. İlk olarak karideslerimizi yağlıyoruz. Yağladığımız karidesleri şişe diziyoruz. Siz dizmeden de pişirebilirsiniz ama bu görüntü bence şahane. Karidesi U şeklinde tutup bir şişi kuyruk başlangıcından, diğer şişi de diğer taraftan geçiriyoruz. Karideslerin üzerine kekik serpiyoruz, tuz atmıyoruz. İsterseniz siz piştikten sonra atabilirsiniz. Yengeç, kalamar, karides gibi ürünlere atılan tuz kendilerine has tadı bozuyor bence. Ve karideslerimiz hazır. yüz seksen derecede on dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Diğer tarifler için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.